Tam Zamanı programından herkese merhabalar. İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk Selin.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum İbrahim. Geçen hafta Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Kasım'daki enflasyon nasıl gelirse Aralık'ta faiz indirimi garanti olur.
Aslında şöyle, biz burada tabii Kasım ayındaki enflasyon rakamı çok önemli. Çünkü biz Ekim ayında 2.88'lik bir aylık enflasyon aldık. Piyasa biraz bu anlamda faiz indirimine soğuk davranıyordu. Ama hem enflasyon sunumundan aldığımız mesajlar bize diyor ki artık yılın son iki ayında %2'lerin de altında gelebilecek bir enflasyona işaret ediyor. Haliyle ve işte geçen haftaki faiz kararının sabit bırakılması ve metindeki mesaj daha yumuşak bir mesajdı. Aslında burada bir Aralık ayına bir sinyal aldı piyasa. Tabii önümüzdeki hafta alacağımız buradaki data çok önemli. Hatta bununla ilgili de hemen şöyle gününü de paylaşalım. Salı günü açıklanacak. 3 Aralık itibariyle Kasım'da biz 2'nin altında alabileceğimiz her rakam aslında. Belki piyasa bir miktar daha düşük bekleyebilir. 1.7, 1.8 bekleyebilir ama 2, 2.2'ye kadar aylık rakamda pozitif ivme olarak düşünebiliriz. Yani şu anda tabii ki %100 diyemeyiz ama birçok katılımcının da son dönemde artık Aralık ayında daha çok yani yılın bitmeden faiz indirimine başlama ihtimalini bu anlamda ben de yüksek buluyorum. Bu yönden de yakınız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Peki Kasım ayındaki gibi, yani Kasım ayında Ekim'deki gibi 2,5, %2,5 üzeri gelir mi?
Yani burada yılın son dönemine girmiş olmamız birazcık artık yani özellikle sinyallere de baktığımızda hem mal tarafında hem hizmet tarafında çok buna ihtimal vermemek gerektiğini düşünüyorum. Yani olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama eğer 2,5 üzeri gelirse o zaman akıllarda bir soru işareti oluşur ve piyasa biraz bunu kötü anlamda fiyatlamaya çalışabilir.
Teşekkür ederiz. Fed'in faiz indirim ihtimali ne durumda? Seçimlerden sonra ABD tarafında tabloyu değiştirdi mi bu durum?
Evet, yani aslında Amerika'daki seçimlere kadar Fed'in faiz indirimi, yani biraz konunun girişinde de faiz indirimlerine de yer veriyoruz.
Hı hı.
Garanti gözüyle bakıyordu piyasa. %80-90 ihtimalle Aralık'ta da faiz indirimini yapar diyordu. Ama seçimden sonra şu anda hani canlı olarak da oylamalara baktığımda %59 oranında faiz indirimi olabilir diyor. %40 oranında pas geçme ihtimalini piyasa fiyatlıyor. Burada da aynı bizdeki durumun tam tersi bir durum var. Bizde aralığa daha çok yakınlaşmışken Fed tarafında da bu durumun Aralık'ta biraz daha pas geçebileceğine doğru evriliyor. Tabii iki tarafı da faiz indirimi gündemde gibi ama burada seçim sonrası özellikle yeni Amerikan ekonomisi, oradaki işte gelen bakanlar sinyallerde şunu görüyoruz ve işte Trump'ın da önden aslında bir demeci vardı.
Evet.
Hem Kanada'ya hem Meksika tarafına %25'lik, Çin'e ilave %10'luk bir vergiyle ilgili bir açıklaması da yapılmış oldu. Bu da faiz indirimlerini biraz askıya alacak gibi çünkü Trump'ın belirlediği veya Trump'ın programına gelecek bir Amerika ekonomisi de Amerika tarafındaki enflasyonun da yüksek seyretmesine sebep olacak. O yüzden Fed burada ayağını birazcık gazdan çekebilir faiz indirim konusunda.
ABD piyasaları bilançoları açıkladı. Şimdi neyi takip ediyorlar?
Şu anda aslında bu haftaki en önemli gündem konularından birisi burada büyüme rakamlarını takip ediyorlar ve tabii ki gelecek hafta alacağımız tarım dışı istihdam verisi bir yandan önemini arz ederken burada çeyreklik bazda 3. çeyrek artık büyüme rakamları kesinleşecek. Bunu yarın karşılayacağız. Bugün FOMC'nin yani Fed'in yaptığı toplantı tutanaklarını bu akşam itibariyle aslında dipnotlarını alacağız. Yani burada biraz önce konuştuğumuz artık faiz indiriminin yavaşlayıp yavaşlamadığını da bu akşam öğreneceğiz ama yarın 16.30'da paylaşılacak olan veri önemli. Burada Amerika'nın büyüme 2.8'in altında mı üzerinde mi bunu takip edeceğiz ve devamında da aslında içeriye de bakacak olursak yine Cuma günü de Türkiye'nin 3. çeyrek büyüme rakamlarını alacağız. Biraz bu hafta piyasa daha makro çerçevede büyüme tahminlerinin ne derece tutarlı olduğuna bakıyor. Bir yandan Amerika tarafındaki yeni kabinedeki kişilerin de karakterini biraz analiz etmeye devam ediyor. Ama bunlar tabii şu anki durum yani ve bilanço dönemi beklentilerin bir miktar daha olumlu seyretti. Bu da zaten Amerikan borsaları için iyi de bir rally oldu. Aslında bizim bugünkü konu başlığımıza da hani dönecek olursak bir yıl sonu rallisine Borsa İstanbul hazır mı? Biraz bunun cevaplarını arıyoruz.
Doğru, teşekkür ederiz. Altın hep konuşuyoruz İbrahim.
Evet.
Ons altın tekrardan 2700'e yükseldi. Bu durumu nasıl değerlendirmemiz gerekiyor?
Aslında şöyle, yani 2700'e yükseldiği durum bizim işte birkaç hafta önceki yayınlara da baktığımızda işte ne demiştik? Seçim oldu. Güçlü doların karşısında zayıflayan bir altın gördük. Ve o dönemdeki faiz indiriminin de fiyatlanmış olması 2500'lere kadar geri getirmişti. Yani zirve seviyeden %10'luk geri getirmişti. Ama maalesef işte Trump'ın söylemleri işte Rusya tarafındaki veya genel olarak hani benim dönemimde savaş olmayacak, savaşları bitireceğim söylemlerinin biraz altına baktığımızda burada çelişen bir durum gördük. Yani Hem İsrail'in saldırgan bir tavrı devam ediyordu, hem de Ukrayna'nın Rusya'ya olan saldırıları daha da büyük çapta devam etti. Ama son günlerdeki birazcık böyle işte özellikle İsrail'in bölgesinde ateşkese hazır olduğu, sadece burada Lübnan tarafıyla da değil, yani işte Hamas'ı da karşısına alarak hani genel anlamda Filistin'de de burada bir müzakere masasına oturabilme ihtimali arttı. Diğer taraftan artık hani masaya güçlü oturması için mi Ukrayna bu saldırganlığı yaptı? Çünkü Putin Rusya kanadı en azından hani bölgeye baktığımızda daha sakin durduğunu görüyoruz. Biraz bu 2700 dolarlara gelmesi nispeten şu anki, yani dün fiyatlamada aslında 2620'lere kadar da bir miktar geri çekilme olmuştu. Tansiyonun düştüğünü bize gösteriyor. Bu anlamda takip etmek gerekir. Tabii faiz indirimlerinin artacağı değil, artık hani pas geçme ihtimali de oluştuğu için burada altının biraz dinlenmesini bekleyebiliriz. En azından yakın vadede büyük bir altın için doping etki yapacak çok fazla kriter kalmadığı için altında bir 200 günlük ortalamalarda belki bu 2025'in ilk çeyreğinde kapsayabilir ama o fiyatlamalara doğru bir yakınsama bekleyebiliriz. Bu da 2450-2500 dolar arasına kadar da bir geri çekilme işaret edebilir. Zaten yükselişlerini hızlı bir şekilde yapıyor ve devamında tansiyon artmadığı için geri normalleşme yerine daha alt seviyelere doğru geliyor.
Teşekkür ederiz İbrahim. İçeri piyasaya bakarsak da dün havacılık öncülüğünde bayağı da bir yükseliş oldu. Bunun devamı gelir mi?
Aslında gelmesini bekliyoruz. Yani hem havacılık sektörünü finansallarda analiz ettiğimizde de burada piyasaya artık bir lokomotif olma yönünde aslında bir eğilim vardı. Bir de biraz önce bahsettiğimiz aslında jeopolitik tansiyonun düşüyor eğilimi de bu anlamda da bizi destekliyor. Ki dünkü havacılığın katılımı biraz endeksin sadece bankacılık değil, diğer sektörlere doğru da yayılması için de bir fırsat olarak belki görmek gerekiyor. Eğer olumsuz farklı haber akışlarımız gelmezse burada piyasanın havacılığın da artık desteğiyle birazcık da en azından bir 9600'ün üzerinde kalma hikayesi olabilir ve Aralık ayına bu çerçevede daha güçlü girebiliriz. Bu da bizim yıl sonu rallisini geçtiğimiz yıllarda da yani ağırlıklı olarak yani yılın sonunda bir artık yeni yıl beklentileriyle bir pozisyonlanma yapılanmaları olduğu için hem mevcut pozisyonların kapanması hem yeni pozisyonların açılması biraz bu volatiliteyi izleyebiliriz. Zaten işte yılbaşı tatillerinin de olacağı için nispeten birazcık da işlem hacimlerinin son haftalarda azaldığı bir hafta ama stratejik olarak da baktığımızda yeni yıla hazırlık evresi olarak da değerlendirebiliriz.
Peki bütün bunlar çerçevesinde toparlarsak yıl sonuna nasıl giriyoruz?
Evet.
Aslında yıl sonuna piyasa yıl boyunca geldiği seviyeler itibariyle çok olumsuzluklarla karşılaştık. Aslında çok daha heyecanlı bir yeni yıl serüvenimiz vardı bizim burada. Gerek Mayıs'ta gerekse Temmuz'da yaptığımız tepe noktaları bir anda tersine döndü. Yani biz aslında faiz indiriminin belki enflasyon daha erkenden inmiş olsaydı daha erken dillendirebilme hikayesi vardı veya küreselde faiz indirimleri daha erken başlasaydı para akımları bize borsa çerçevesine gelebilirdi ama finansallar olarak böyle çok umut aşılayabildiğimiz bir dönem olmadı. Bir miktar borçların arttığı da bir dönem oldu. Ama enflasyon muhasebesi etkisi gitgide azaldı. Bunu takip ediyoruz ve yılın sonuna 10 binli seviyelerden giriş yapabilirsek bence motivasyon olacak. Nispeten mevduat getirileri, para piyasası fonları getirilerinin de azalışı borsadaki fırsatlar için aslında ben önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü şunu hepimiz gördük, yani kurda bir artış çok sınırlı, yani çünkü çok güçlü bir TL var ve bu devam edecek. Faiz indirimleri olsa bile devam edecek. Yine enflasyon üzeri bir TL getiriyle biz karşılaşacağız ama enflasyon düşeceği için TL getiriler de o ölçüde düşmeye başlayacak. Ve borsada da yani o 8600'den 9600'e geldiğimiz bu kısa zaman içerisinde de yani sektör olarak da çok fırsat barındıran alanları takip ettik. İşte bankacılık, gayrimenkul yatırım ortaklıkları geçtiğimiz haftalarda %6-7 mertebesinde haftalık bazda bir yükselişe de işaret etti. Yani burada birazcık fırsatların çok hızlı bir şekilde satın alındığı bir dönemdeyiz. O yüzden belki haber akışlarını, yani piyasayla doğrudan işlem yapan yatırımcılar için daha sıkı takibin gerektiği, daha gündemi takip etmeleri gerektiği de bir dönemi geçiriyoruz. Ben bu anlamda daha olumlu bir 2025 yıl, yani 2024'e göre daha pozitif bir yıl olacağını düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğim bir şey var mı İbrahim?
Eklemek istediğim şu var, İngiltere'de de hani sermaye piyasaları, Türkiye sermaye piyasaları günleri yapılıyor. Bununla ilgili de aslında önemli belki sektörel <clears throat> gelişmeler, doğrudan yatırım haberleri gelebilir. Çünkü birazcık da kendimizi dış dünyaya da anlatmak gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda işte son günlerde aldığımız EBRD tarafından gelen işte bir 2030'a kadar 5 milyar dolarlık bir yeşil dönüşüm sanayi anlaşmaları imzalanıyor. Diğer taraftan dış dünyaya kendimizi anlatıyoruz, iskontoyu anlatıyoruz, fırsatlarımızı anlatıyoruz. Normal büyüyen ülkelerden daha iyi büyüdüğümüz için biz dışarıya anlatıyoruz. Aslında yani oradaki temsil anlamında. Biz de burada yatırımcılarımıza, yani içeriye bunu paylaşmaya çalışıyoruz. Artık borsa tarafındaki özellikle 2025 teması ile ilgili de bir paylaştığımızda aslında detayları daha da önümüzü gördüğümüzde fırsatların burada da önceliğin aslında yerli yatırımcıların tercih etmesi gerektiğini, elbette yabancı yatırımcıların da bir yerde buna katılması gerektiğini bekliyoruz. Bu çerçevede bence Haber akışları çok önemli. Gerek bölgesel tansiyonların artıp azalması bir anda piyasaya, işte dün Türk Hava Yolları'nda, Pegasus'ta, TAV'da gördüğümüz o momentumun devam etmesi için hem tansiyon düşmesi gerekiyor ama olası ters bir akışta bu tabloyu bir anda tersine de çevirebiliyor. Bu anlamda birazcık böyle haber akışlı ve yakın takibe gerek var diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumların için İbrahim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce bir hatırlatma yapmak isterim. Bu yayınları kaçırmamak için lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın diliyorum.